Herkese yeni bir günden yeniden merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi ve pediatri stajım bitti. Çünkü bugün sabahleyin pediatri sözlü sınavına girdim ve sözlüm gayet güzel geçti. <laughs> Ama daha sonucu açıklanmadı ama yine de çok güzel geçti. Pediatri stajını geçtiğimi düşünüyorum. Şu an birazcık odam dağınık çünkü söylediğim gibi sınava gittim ve şu an yeni odama geldim. Bugün sizlerle birlikte artık sınav sonrası neler yapabilirim onları paylaşacağım. Sabahleyin sözlü sınavından sonra arkadaşlarımla birlikte Kocatepe'ye gittik. Kahve falan içtik, çay içtik. Böyle birazcık sohbet ettik. Herkes neler yaptı, sözde nasıl geçti falan onları anlattı. Çok güzeldi. O zamanlar çekmek istemedim çünkü yani daha yeni sınavdan çıkmışım, heyecanlıyım falan. İnsanları da çok fazla sık boğaz etmek istemedim çünkü sonuçta sınavdan çıkınca insanlar bir tuhaf oluyor yani. <laughs> Böyle nevriniz falan dönüyor. O şekilde. Şimdi ise bir arkadaşım gelecek. Onunla birlikte bugün Ankara'da gezeceğiz. Bugün sizleri böyle güzel bir Ankara turu yaptıracağım. Çünkü neden? Çünkü ben de gezmek istiyorum. Çok sıkıldım. Haftalardır odadayım. Sadece ders çalışıyorum ve yani artık yoruldum. Böyle yorumlarda falan şey diyenler oluyor. İşte sen hiç ders çalışmıyor musun <laughs> falan tarzında. Ya da gülüyorum. Ne kadar çalıştığımı çok fazla yansıtmadığım için sizler zannediyorsunuz ki çok az çalışıyorum falan ama gerçekten günde son bir haftadır yani zaten sınav sözlüğe 4-5 gün kala günde 8-9 saat çalıştım yani. O yüzden bayağı bir tatile ihtiyacım var bence. O yüzden de şimdi gezmelere başlıyoruz. Öncelikle nereye gideceğiz? Kızılay'a, Midyeci Ahmet'e giderim akşam. Bir kokoreç yerim, midye yerim falan. Hepsini size göstereceğim. Çıkıyoruz. Hadi gelin. Şimdi arkadaşım gelmiş. Aşağıda beni bekliyor. Uçuyoruz. Bir tane fotoğraf çekindim arkadaşlar. Onu da Instagram'a bırakacağım. Beni Instagram'da takip etmiyorsanız edebilirsiniz. Burası Hacettepe Tıp Fakültesi. Şu şekilde gösteriyorum. Birazcık kapalı bir gün ama yine de çekindim. Harika oldu. Metroya bindik. Yemek yemeye gidiyoruz. Yanımda da arkadaşlarım var.
Merhaba.
Merhaba. Fil. Şimdi Aspava'ya geldik. Burada ikramlar var. <laughs> Pediatri kutlamaları devam ediyor. Yemeğimiz geldi. Afiyet olsun. Çayı da sindirdik. <laughs> Yedik değil, sindirdik. <laughs> Pediatri kutlamaları devam ediyor. Odama geçerken sizlere manzarayı da göstermek istedim. Kar yağışı var, o yüzden şu an birazcık şey çıkıyor ama çok güzel. Bakın arkadaşlar, şurada Kocatepe Camisi var. Bir gün buraya da gidelim sizlerle. Gerçekten çok şahane. Şu Atakule'yi görüyorsunuz şurada. Şu kırmızı olan, turuncu olan. Ben şimdi odama gidip edit yapacağım. Çünkü cumartesi pazar size iki video atacağım. Bay bay.
Şu an Bahçeli Evler'e geldik. Görüyorsunuz. Burada bir yemek yiyeceğiz. Daha sonra da valizimden anladığınız gibi aşağıya gideceğiz. Hadi gelin. Evler metrosundan indik. Bu şekilde yürüdük. Buralar Bahçeli Evler arkadaşlar. Şimdi şu aradan şöyle cam fit <laughs> hep buradan dönerim. Buradan böyle 7. cadde diye geçen Milli Kütüphane'nin falan olduğu o işlek caddelere doğru çıkmaya çalışacağım. <laughs> Umarım bulabiliriz. Şimdi arkadaşım da yanımda. Hadi bakalım. Şimdi biraz sonra Kayseri'ye dönüş için bir kutlama yemeği yiyeceğiz. 2-3 gün Kayseri'de kalıp tekrar geleceğim. Çünkü pediatri bitti, neden olmasın. Midyeci Ahmet'e geldik. En sevdiğim mekan. Bakın uzay ve halka. Afiyet olsun. Evlerdeyim. Bakın Anıtkabir'i görüyor musunuz? Bu kadar süredir hiç göstermemiştim. Şurası da Bahçeli. Buralar hep kafe falan, yemek yerleri. Çok güzel. Kayseri dönüş yolculuğu başladı. Şu an otobüsteyim. Bu güzel manzarayı sizlere göstermek istedim. Güneş batıyor. Ve şimdi bir dilek tutma zamanı. Çok güzel. Hacettepe'nin tüp geçitindeyiz arkadaşlar. Tüp geçidi göster diyenlere. Bu şekilde. <laughs> Akşamları mavi ışık yanıyor, daha da güzel oluyor. Şu an böyle bu şekilde. Baktığınız zaman kadın doğuma geçiyorsunuz. Normalde İVP'ye gidecektik ama işlem başarısız gençler. Ameliyathaneye girmeden önce üzerimizi değiştirdiğimiz yer burası arkadaşlar. Şuradan ameliyathaneye giriliyor. Bugün çok güzeldi. Şimdi ben gidiyorum. Bay bay. Kütüphane macerama veda ettim şimdi. Ahmet'le Mert çıkıyorlar şu an kapıda. Bakın şuradalar. <laughs> Bunlar çalışmaya devam. Ben odama geçiyorum. Yeter bu kadar yorgunluk. Şimdi Kanaviçe'ye geldim. Kanaviçe gerçekten çok güzel bir yer. Buradan şimdi waffle yiyeceğim. Hemen söyleyelim. Hadi bakalım, acıktım. Biraz önce de marketten alışveriş yaptım. Onu da sizlere odaya gidince göstereceğim. Aldıklarımı göstermek istiyorum. Bir tane mantar, bir tane bu cipsten çok seviyorum bunu. Dondurulmuş patates aldım. Bunu sabahları yapıyorum. Bir tane kakao. Ben çok seviyorum kakaoyu. Bir tane labne. Bu da çok iyi oluyor sabahları. En sevdiğim jelibonlardan. <laughs> Sandviç ve hamburger. Makarna yapacağım körili mantarlı. O yüzden aldım. Bir tane daha ondan. İki tane avokado aldım. Limon aldım. Limonlar buraya dökülmüş. Bir tane de makarna aldım. Aldıklarım bu şekilde. Şimdi bunları dolaba yerleştirip daha sonra yemek yapmaya gidiyorum. Hadi bakalım.
Burada da ders çalışırken yemek için kendime elma doğruyorum arkadaşlar. Ben genelde ders çalışırken bir şey yemeyi sevmem ama meyve falan olunca güzel oluyor. Çünkü bir de elma çok faydalı biliyorsunuz ki. O yüzden hazırladım şimdi bunu.
Makarna yapacağım. Eşyaları hazırladım. Burada önce salçayı kavuracağım. Daha sonra üstüne domates ve sarımsağımı ekleyeceğim. Burada da makarnam var. Şimdi kettle'dan kaynamış suyu ekleyip mutfağa gidiyorum. Her şeyi burada hazırladım. Şimdi mutfakta hazırlayacağız hepsini. Pişirip geleceğim. Ve makarnada son durum bu şekilde. Bir de tadına bakacağım şimdi. Afiyet olsun. Sadakatsiz izleyerek yemek yemeye ne dersiniz? <laughs> Harika. Sonra da ders çalışacağız. Ben kargo açma videolarını çok sevdiğim için öncelikle sizlerle de bunları paylaşmak istedim. Saat 1'de dersim var. Şöyle bir gömlek çıkıyor. Aynısının bir de siyahı çıkıyor. Bir tane şöyle küçük bir şey. Bu neydi? Ha, bunu hatırladım. Bu şey tişört. Bir tane de şöyle bir pantolon çıkıyor. 4 parça. Şimdi şunları deneyelim hemen. Hemen deneyip geliyorum. İlki böyle oldu. Böyle bir gömlek aslında çok güzel falan ama şurada bir defosu var galiba. Çünkü burası böyle çektiriyor ve şu düğme biraz daha bu tarafta gibime geldi. Yani bir gariplik var şurada. O yüzden bunu iade edeceğim. Galiba defo değil arkadaşlar. Çünkü bunda da var ya da ikisi de defolu. O yüzden hani <laughs> bilmiyorum yani. Kolları falan da şöyle. Ben bunu da iade edeceğim. Çünkü ben bu şekilde bana bir ters ya. Başak Burcu değilim ama çok böyle saçma geldi <laughs> bana iade.
Videomu buraya kadar izleyip bana vakit ayıran herkese çok teşekkür ederim. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Bu videom birazcık kısa oldu. Artık bir sonraki vloglarda daha uzun çekmeye çalışacağım. Çünkü sizler çok daha uzun videolar istiyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Sizlerin de beni sevdiğini biliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Biz kocaman bir aile olduk. Eminim çok daha büyük sayılara, kitlelere ulaşacağız. Hepinizi seviyorum. Öptüm. Hoşça kalın.